Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu projemize ortak olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Projemizin adı Çantamda İyilik Var. İyiliği hatırlamak, çocukların neşesiyle, işlerin koşuşturmasıyla ve dünyanın karmaşasıyla dolup taşarken iyiliği bazen unutabiliyoruz arkadaşlar. Oysa iyilik her şeyin özüdür. Hayatı anlamlı kılan bir dokunuştur. Unutmayalım arkadaşlar, iyilik büyür ve yayıldıkça güzelleşir. Dünyanın her köşesinde, hayatın her anında iyiliği hatırlamak, ona sıkı sıkı sarılmak bizi insan kılar. Çünkü iyilik insanın ruhuna nefes olur. Teşekkür ederim.
Hocalar şunu söyledi. Keşke herkes sizin gibi düşünse. İyi ki varsınız, öyle söyleyeyim. Gerçekten iyi ki varsınız. Bu ekip Rising'i Rising yapan ekip, öyle söyleyeyim.